Muhterem kardeşlerim, Kur'an'ın insan rızkına bakış açısı nedir? Sohbet ehli olan kişilerin anlattıkları gibi rızık meselesi yalnız Kur'an ayetlerindeki duaları okumakla halledilir mi? Yoksa Allah Azze ve Celle nasıl ki ibadet etmemiz hususunda bize Kur'an'da açıklamada bulunmuş ise, ceza hukukunu nasıl açıklamış ise, tedip ve terbiye hususunu nasıl açıklamış ise, elbette ki Rabbimiz Kur'an ayetlerinde rızkımızın nasıl bizi bulacağını da açıklamıştır. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle kainat sofrasına bütün mahlukatın rızkını döşemiştir. Kurdun, kuşun, farenin, yılanın, çayanın, aklımıza gelen ve gelmeyen bütün hayvanatın rızkı nasıl ki kainat sofrasına Rabbimiz tarafından döşenmiş ise, insanatın rızkı da Allah Azze ve Celle tarafından kainata döşenmiştir. Yani sohbet ehli insanların bize anlattığı gibi değildir rızık. Kesinlikle. Onlar bizlere Kenzül Havas isimli, yani Gizli İlimler Hazinesi isimli aslı astarı olmayan kitaplardan anlattıkları kesinlikle doğru değildir. Onlar bize gizli ilimler hazinesi diye saçma sapan bir takım iddialar ortaya koyan o fikirleri anlatıyorlar. Biz de onları doğru zannediyoruz, sorgulamadan doğru zannediyoruz. Kardeşlerim, eğer rızık dua ile elde edilirse, bakınız Peygamber Efendimiz, ey Rabbim benim rızkımı helalinden ver. Ve sahabe de Peygamber Efendimiz gibi dua eder, çalışır, helalinden rızık kazanırdı. Kişi rızkını haramdan isterse Allah Azze ve Celle onun rızkını haramdan gönderir. Yani Kur'an'ı ciddiye almadan, Kur'an'daki helal olan hususiyetleri yerine getirmeden, hırsızlık ederek, gasp ederek, başkasının malını tecavüz ederek, başkasının malına, canına, namusuna tasallut olarak rızık kazanmışsa bu haramdan kazanılan bir rızıktır.
Mümin için helaldan kazanılan rızık nedir? Bakınız. Necm suresi 39. ayet-i cellede Allah Azze ve Celle buyuruyorlar ki Bismillahirrahmanirrahim ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Elbette ki gerçek şu ki insan için çalışmasının ötesinde bir şey yoktur. İnsan için rızık olarak çalışmasının ötesinde bir şey yoktur. Allah Azze ve Celle'nin kainata döşediği rızkımızı biz soframıza çalışarak alın terimizle getirmeliyiz. Veyahut da zekamızı, aklımızı kullanarak daha başka bir yönden yine helalinden soframıza rızkımızı biz getirmeliyiz. Yoksa efendim şu duanın altında gençlik vardır. Şu duayı okursan genç kalırsın. Şu duayı okursan sana kılıç işlemez. Şu duayı okursan görünmez olursun, seni kimse görmez. Şu duayı okursan yerinden kalkmadan zengin olursun. Şu duayı ben çok denedim, okudum. Vallahi 40 gün gelmeden rızkım bol bol geldi diye bizi sahtekarca kandıran insanlar var. Bunlar Gizli İlimler Hazinesi denilen bir kitaptan dualara dayandırılarak yapılan bir takım isteklerdir ki Allah'ın istekleri değildir. Kardeşlerim, hepimiz biliyoruz. Dünya küçüldü. Güney Afrika'da ve balta girmemiş ormanlar içinde yaşayan kavim ve kabileler var. Ancak Güney Afrika'da aç, susuz, bidar, çaresiz insanların büyük çoğunluğu Müslüman. Onlar Vakıa suresini de bizden daha iyi okuyorlar, her gün okuyorlar. Onlar bütün sureleri çocukları dahi bizden iyi biliyorlar. Eğer o surelerle Rabbimiz bize rızık veriyorsa onların rızıkları nerede? Onlar Allah'ın birinci derecede kulu değiller mi? Eğer Kur'an okuyarak Rabbimiz bize rızık veriyorsa Avrupalıların rızkını neyle veriyor? Japonlar ateist bir ülkedir. Japonya ateist bir ülkedir. Japonya'nın ne resmi dini vardır, ne inancı vardır. Onlar hiçbir şeye inanmazlar. Ancak dünyanın en zengin milletidir.
Bizi kandırıyorlar. Bakınız, Allah Azze ve Celle Necm suresi 39. ayet-i cellede buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Ve gerçek şu ki insan için çalışmasından başka bir şekilde rızık yoktur. Rabbimiz bütün mahlukatın, yani hücrelerin dahi, hayvanatın ve bütün yeraltı varlıklarının ve bir insanatın rızkını kainata döşemiştir. Bir köstebek emek sarf ederek yerin altında kendinin yiyebileceği rızkını arar. Bir kurt, bir çakal, bir aslan, bir fare, bir kedi, herkes kendinin tadabileceği, hoşuna gidebileceği rızkını emek sarf ederek nasıl arar ise, insan oğlu da mutlaka Allah'ın kainata döşediği o rızık bahçesinden alın teri dökerek, aklını kullanarak Kur'an'da tanımlanan helal yollardan rızkını sofrasına getirmelidir. Değerli kardeşlerim, onlar bize rızık darlığını da yanlış anlatıyorlar. Daha sonraki dersimizde rızık darlığı ne demektir bunu anlatacağız. Elbette ki onların işi güzel. Onlar zaten kendi hiç olmayan dini değeri bir para etmeyen o kitaplarını satarak bol rızık kazanıyorlar. O kazançlarıyla çocukların arabaları zaten Amerikan, İngiliz arabaları. Yani onlar diyorlar ya bizim rızkımız geniş. Hayır. Falancı duayı okuyoruz. Hayır. Hayır. Siz 100 yıl yaşasanız, hiç çalışmadan hep Vakıa suresini okusanız, Rabbimiz sizi rızıktan mahrum bırakır. Siz artıkla beslenen olursunuz. Niçin? Allah Azze ve Celle Kur'an'ında buyuruyor ki, gerçek olan şudur ki, insan oğlu için alın terinden, yani helal rızkından başka bir şey yoktur. Çalışmasından başka bir rızık yoktur. Allah'ın kainat sofrasına serdiği o kainat tablosundan kendi rızkımızı alın terimizle kazanmalıyız ki soframızda geniş bir imkana sahip olalım.
Yoksa elbette ki tembel yatan insanı da Allah zenginler vasıtasıyla görür. Şurada bir mücrim insan var. O mücrim insana para götürelim de yaşasın der insanlar. Ancak kardeşlerim, çakal gibi başkalarının artıklarıyla yaşamaktansa arslan gibi kendi alın terinle kendi rızkını sofrana taşımak tercih edilendir. Değerli kardeşlerim, elbette ki er rızku alallah ne demektir? Er rızku alallah. Rızık Allah'a aittir. Hangi rızık? Kainat sofrasına serilmiş olan rızık. Ben o kainat sofrasında alın terimle kazanmalıyım ki ben soframa helal rızık getirebileyim. Bir de hain insanlar vardır. Başkaları çalışır alın teriyle, o haramdan istediğinden dolayı onların malını gasp eder, hileyle, dalavereyle, ihtikarla gasp eder, haram rızıkla sofrasını haramdan beslemiş olur. El Fatiha.